Merhaba arkadaşlar. Yazılı havuzu on birinci sınıf fizik ikinci dönem ikinci yazılı sınav soruları soru bir. üç tane şeklimiz var. Bunlardan hangileri doğru çizilmiştir? Şimdi arkadaşlar elektrik alanda artı yük varsa kural şu, dışarı doğru olacak. Ok işaretleri dışarı doğru olacak. Kaç tane ok varsa o onun yük sayısını belirtiyor. Eksi de ne olacak arkadaşlar? O da içeri doğru olacak. Yani şu şekilde. Bunları referans alarak birinci öncülümüz dışarı doğru oklar. Dolayısıyla doğru. Eksiye baktım. İçeri doğru olması gerekiyor. Demek ki bu yanlış bir ifade. Üçüncü öncüle baktım. Üçüncü öncülde arkadaşlar bak içeri doğru, burada dışarı doğru. Ama eksiden eksiye bir geçiş olmayacak. Bunun dolayısıyla üçüncü öncül yanlış olacak. Doğru ifadesi şöyle olması gerekiyordu arkadaşlar. Eksiye eksi şöyle olması gerekiyordu. Üçüncü öncül yanlış oluyor. Dolayısıyla yalnız bir. Üzerinden I şiddetinde elektrik akımı geçen düz tel ile K ve L noktaları sayfa düzleminde bulunmaktadır. Güzel. K noktasındaki manyetik alan B olduğuna göre L noktasındaki manyetik alan kaç B'dir diyor. Arkadaşlar manyetik alanı biz tel üzerinden geçen manyetik alanı nasıl buluyorduk? B eşittir iki çarpı K çarpı I bölü D'ydi değil mi? Bunu referans alıp yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Öncelikle K'dakinin B olduğunu ifade ediyor. Acaba K ve L noktalarındaki manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru mu dışarı doğru mu? Şimdi kural ne diyor? Baş parmak akımı gösterecek. Avuç içi benim referans aldığım noktaya gösterecek. Dolayısıyla K noktası benim elin dış tarafına denk geliyor. Dolayısıyla burası sayfa düzleminden dışarı doğru. L noktası da sayfa düzleminden içeri doğru olacak. Şimdi niye biz bunları belirledik arkadaşlar? İkisi aynı olsaydı toplayacaktı. Ama birisi sayfa düzleminden dışarı, diğeri içeri olduğuna göre biz bunları e, bulduğumuzda çıkaracağız. Şimdi bakalım K neye eşitmiş? Bir ona bakalım. K B eşittir iki çarpı K çarpı I bölü ne oldu? D oldu mu arkadaşlar? Bu B'ye eşitmiş. L'ye bakalım B L'ye. B L kaç B'ymiş? B L de arkadaşlar iki çarpı K çarpı I bölü iki D. D'ler gitti. K I bölü düzenleyecek olursak D mi oldu? Şimdi arkadaşlar şu ifade B ise, bak şu ifade B ise şu ifade ne olur? B bölü iki olur mu? Bak şu ifade B bölü iki orantı yaptığım zaman. Ama ne oldu arkadaşlar? Bakın bu ifade B ise o zaman bu artı dersek buna, buradaki ifade artı, o zaman B L ne olur? Eksi B bölü iki olur arkadaşlar.
Üçüncü soru. Düzgün B manyetik alanında bulunan beş metre uzunluğundaki tel şekildeki gibi yerleştiriliyor. Telin üzerinde beş amper şiddetinde akım geçirildiğine göre tele etki eden manyetik kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Bir tele etki eden manyetik kuvveti F eşittir B çarpı akım çarpı L çarpı açı verildiğine göre sinüs otuz yediyi alacağız. Şimdi verilen değerleri formülde yerine yazalım. F eşittir. B'miz kaçmış arkadaşlar? onmuş. Akım kaçmış? beş amper. Uzunluk kaçmış? beş metre. Sinüs otuz yediyi kaç vermiş? sıfır altı vermiş. onu da yerine yazalım arkadaşlar. sıfır altı. İşte ne yapar burada? İşlemleri yapacak olursak elli, yüz elli Newton. Demek ki bu tel etki eden kuvvetmiş. Gelelim dördüncü soruya. Elektrik yükleri sırasıyla artı iki Q, artı Q ve eksi sekiz Q olan X, Y ve Z cisimlerinin X'in Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvet F'miş. Y cismini etki eden bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F'tir? Şimdi artı artı ve eksi. X'in Y'ye uyguladığı elektriksel kuvveti bulalım hangi yönde olduğunu. Şimdi artı artı ne yapar? İter. Demek ki bu F eşitmiş. Bileşkeyi sor-, sorduğuna göre bir de Y ile Z'nin etkileşimine bakacağız arkadaşlar. Dolayısıyla artı eksiği ne yapar? Çeker. Buna da F üssü. Şimdi biz bunları niye bulduk? F üssünün kaç F olduğunu bulacağız. İkisi aynı yönlü olduğu için toplayacağız. Acaba F neye eşitmiş? Öncelikle ona bakalım. F eşittir K çarpı formül iki Q çarpı Q çarpı X'te Y yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. X'te Y yapıyoruz. Bölü aradaki uzaklık D kare. Buradan ne yapar? Düzenlecek olursa K çarpı iki Q kare bölü D kare. Tamam. Gelelim Y ile Z arasındaki etkileşime. Y ile Z arasındaki etkileşime. Buradan F üssü diyelim. K çarpı Y kaç? Q. Bununki sekiz Q bölü. Şimdi uzaklığa bakacağız. Burası D ise Y ile Z arası ne olur arkadaşlar? Burası dört D olur mu? dört D'nin karesi ne yapar? on altı D kare yapar. Buradan ne yapar? K Q kare bölü iki D kare mi yapar? Değil mi? Şimdi buradan bir orantı yapacağız. Şu ifade yuvarlak içerisine aldığım ifade neye eşitmiş? F'e mi eşitmiş? Acaba şu yuvarlak içerisine aldığım ifade kaç F olur arkadaşlar? dörtte bir oluyor değil mi arkadaşlar? Yani F bölü dört. Biz bulduk. Şimdi F üssünü kaç bulduk arkadaşlar? Şurada yeni yazalım. F bölü dört bulduk mu? İkisi aynı yönlü mü? İkisi aynı yönlü ise toplayacağız. Toplam bileşke toplam bileşke arkadaşlar ne oldu? F artı F bölü dört. Buradan da ne olur? beş F bölü dört benim sonucum olur arkadaşlar. Beşinci soru.
Her birinin elektrik yükü artı Q olan iki noktasal cisim arasındaki elektriksel potansiyel enerji. Bak şu kavrama bakın, enerjiyi soruyor. Potansiyel enerji soruyorsa formül neydi? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D. Elektriksel kuvvetin formülüyle karıştırmayın arkadaşlar. İlk durumda D'ymiş. Daha sonra iki D oluyor. Buna göre diyor oranlar nedir diyor. E birden başlayalım. Formülümüz bu. E bir eşittir K çarpı iki tane yük var. İkisinin yükü de Q'muş. Q bire Q alıyoruz. Q ikiye de Q alıyoruz. Aradaki uzaklık kaç? İlk durumda D'ymiş. Daha sonra E ikiye bakalım. E ikiye. Buradan K çarpı Q çarpı Q çarpı aradaki uzaklık ne? iki D oldu mu? Bunları oranlayacağız. K'lar gitti, Q'lar gitti, Q'lar gitti, D'ler gitti. Ters çevirip çarparsak o zaman benim cevabım ne oldu? iki oldu arkadaşlar. Gelelim altıncı soruya. Bir saha sorusu. Sahası C olan yüksüz bir sığaç ile kurulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre K anahtarı kapatılırsa ampermetrenin gösterdiği değer nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar bak burada bir kondansatör var. Kondansatör nedir arkadaşlar? Yük depolamaya sağlayan bir düzenektir. Şimdi ben bu K anahtarını kapattığım zaman devreden bir yük geçişi meydana gelecek değil mi? Yani kondansatör dolmaya başlayacak. Yani şu kondansatör dolacak ilk durumda kapattığım zaman. Doldu doldu doldu. Çünkü bir sınırı var ve yük geçişi meydana geliyor. Bu üzerinden akım geçiyor. İlk durumda ilk durumda ne olacak? Ampermetrenin gösterdiği değer artar. Bunu yaptık tamam. Ama bu sonsuza kadar devam edecek. Hayır. Dolayısıyla kondansatörün bir sınırı var dedik. Kondansatör doldu. Doldu, ne olacak arkadaşlar? Üzerindeki yük geçişi azalacak. Yük geçişi azaldığında ne olacak? Ampermetrenin gösterdiği değer ne olacak? Azalır diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim yedinci soruya. Çubuk mıknatıs bobin var. Mıknatıs var. Tamam. Çubuk mıknatıs bobinin Y ucuna yaklaştığında ve Y ucundan uzaklaştığında makara üzerinde oluşan indüksiyon akımının yönü nasıldır? Şimdi arkadaşlar mıknatısı e, bobine yaklaştırdığım zaman ne olacak? Manyetik alan artacak değil mi? Yani manyetik alan arttığında ne olacak? Kanuna göre bunu azaltacak yönde, tam tersi yönde bir manyetik alan meydana gelecek ve manyetik akı da artacak bu sebeple. Dolayısıyla sağ el kuralına göre yaptığımız zaman, bobini sardığımız zaman arkadaşlar dört parmak e, <clears throat> akımı baş parmak e, manyetik alan yönünü gösterecek şekilde yaptığımız zaman ilk durumda ilk durumda ne oldu? Bir yönünde e, akım geçiyor arkadaşlar. Şöyle arkadan kavradığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Bir yönünde akım geçiyor. Şimdi son durumda uzaklaştırdığın zaman son durumda ne olacak acaba? Bir bakalım. Son durumda ise arkadaşlar uzaklaştırdığın zaman kanun diyor ki uzaklaştığın zaman ne olacak? Manyetik alan azalacak değil mi? Ve manyetik akı da azalma eğilimine geçecek. Dolayısıyla kanun azalırsa bunu artıracak yönde bir manyetik alan meydana gelecek. Dolayısıyla manyetik alan ne olacak? Bu yönde olacak. Manyetik alan bu yönde olduğuna göre yine dört parmak akımı gösterecek. Baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde yaptığımızda bu sefer ne olacak? İki yönünde akım, indüksiyon akımı geçecek. Burada sorularımız bitti arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar.